Ey hayat, seni sevdiğim için özür diliyorum. Duruyorum önünde düğmelerim ilikli. Aklımın ipleri çözük. Hayır, hayır. Yazmak umurumda bile değil. Okumak da bir rastlantıdır artık. Annem üzümlü kek yapıyor mutfağında. Karım akvaryumdaki balıklarla oynuyor. Okul aile birliğinden gelen bir yazıyı okuyorum bense. Çiçekler bile sulanmaktan bıktılar. Ellerim titriyor neden bilmem. Belanı mı arıyorsun be adam? Böyle diyor kimi görsem. Ne yapsam yağmurdan kaçırılmış bir şemsiye kadar saçma kalıyorum şu dünyada.